Şimdi birinci hamle.
Pardon.
Baştaki kişinin komutuyla birlikte.
Biri gelsin şuraya benim baştaki kişinin
Çatalını alsana çatalı.
Tamam, ben geldim. Ne yapıyoruz?
Melih hocam bir tutamazsan daha memnun olacağım.
Aynı diz. Sol düz. Ben ne yapıyorum?
Bak travmam var.
Sırt ve boyun alırız.
Siz burayı destekliyorsunuz.
Tamam.
Boyun ve gövde. Hı.
Tamam.
Travmam var zaten.
Yerleştirdiniz. Şu dizler biraz daha dengeli şekilde olursa çünkü dizinizin üzerine alacaksınız.
Kesin düşüreceksiniz beni.
Onu.
Sizin komutunuzla birlikte 1, 2, 3 diyeceksiniz ve dizimizin üzerine alıyoruz diyeceksiniz.
Vallahi. Risk aldırmayız da. Tamam. Dizimiz üzerine alacağız. 1, 2, 3.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Aa aldılar lan.
Şimdi dizinizin üzerine aldıktan sonra 1, 2, 3 komutuyla kendimize çeviriyoruz diyeceksiniz.
1, 2, 3 komutuyla kendimize çevirin.
Evet, çevirin.
Çevir abi. 1, 2, 3.
Ya Allah.
Evet. Şimdi 1, 2, 3 komutuyla kalkıyorsunuz. Düşüreceksiniz.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz adam alışır.
Hadi baba benim gitti.
3 deyince hadi.
Hadi abi hadi kalktık.
1, 2, 3.
3. Hadi bakalım bravo. Gerçekten tebrik ediyorum.
Ve seriyi yerleştiriyorsunuz.
Şimdi gençler.
1 2 3 komutuyla bırakıyoruz.
Bırak abi.